Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle biraz duygusal okuryazarlık, psikoloji, terapi bunlar üzerine konuşmak istiyorum. Kendi bu anlamdaki yolculuğum üzerine konuşmak istiyorum. Gerçekten böyle üzerine yıllarca konuşabilecek konular bunlar. Ama bir yerden böyle başlamış olmak istedim. Umuyorum ki çok kısa zamanda sevgili klinik psikolog ablacığım Zeynep'le birlikte de bunları konuştuğumuz bir podcast serisine başlayacağız. O zamana kadar da ben böyle öncesinde bir giriş yapmış olmak istedim. Zeynep iki bin dört yılında psikoloji okumak üzere üniversiteye başladı. Bununla birlikte psikoloji aslında bizim hayatımıza o günden itibaren giren bir konu olmuş oldu. Çünkü Zeynoş'un böyle öğrencilik sürecinde ve sonrasında profesyonel hayatında öğrendiklerini, fark ettiklerini benimle paylaşmasıyla birlikte benim de böyle gerçekten ilgi duyduğum bir alana, bir konuya dönüştü. Sonrasında da benim kendi danışan olarak terapi yolculuğum başladı. Bununla birlikte tabii ki hayatımdaki bu konunun önemi büyük bir ivme kazandı. Bu konuya olan ilgim arttı. üç yıldır da profesyonel olarak terapi alıyorum. üç yıldır aktif bir danışanım. Bugün bu videoyu çekerkenki motivasyonlarımdan biri de şuydu. İnsan olmaya dair en temel şeylerden biri ve aslında en normal olanı duygu iniş çıkışlarımızın olması ve işte o iyilik halinin aslında hiçbir zaman stabil olmadığını hepimiz deneyimleyerek biliyoruzdur. Ama ben hayatımda ilk kez bu kadar uzun süredir iyi hissediyorum. İyiden kastım mutlu ya da işte her şeyin yolunda olduğu bir şeyden söz etmiyorum. Kendimden razı hissediyorum aslında. Bu videoyu da biraz çekerken motivasyonum şu. Yarın öbür gün tekrar düştüğümde, belki kendime şefkatim azaldığında bugün neler hissettiğimi dönüp izleyebilmek adına bu videonun burada durmasını istedim. Aslında en çok da kendim için çekiyorum bu videoyu. Benim kastettiğim anlamıyla iyiliğin tanımlarından biri şu: psikolojik esneklik. Ben psikolojik esnekliğimin son zamanlarda arttığını fark ediyorum, gözlemliyorum. Rezilyansımın. Yani ne demek bu? Sizi yoran, üzen, yıpratan bir olay yaşadığınızda ya da içinden çıkmakta zorlandığınız bir şey yaşadığınızda bu duruma adapte olabilme beceriniz. Sonrasında bu olaydan çıktığınızda yeniden o hani Hacı Yatmaz gibi Zeynoş'un tabiriyle Düştükten sonra yeniden ayağa kalkabilme gücümüz aslında bizim psikolojik olarak iyi olmamıza yardım eden bir şey. Ben kendim de bunu neden anlatıyorum? Profesyonel bir yerden asla duyulsun istemem. Ee, kimseye bir şey öğretmek gibi bir misyonum ve vasfım da yok tabii ki. Hani kendi deneyimim üzerinden açıklamak için bu tanımı başta söylemek istedim. Bu anlamda esnekliğimin çok arttığını hissediyorum bu süreçte. Kendime karşı. Başkalarıyla olan ilişkilerim apayrı bir konu. Onlara karşı hala zorlayıcı, tetikleyici, belki direnç gösterdiğim özellikler hala sürüyor. Belki değil, halihazırda böyle geri dönüşler de alıyorum. Daha bu sabah Zeynep Yunus ve ben bir telefon görüşmesi yaptık. Orada bile böyle evet ben bu konuda direnç gösteriyorum, başkalarını zorluyorum ilişkide olduğum insanları gibi bir farkındalık anı yaşadım. Hala suçlandığımı hissettiğim anda, karşıdakinin beni suçlamasına gerek yok. O hissi kendimde yakaladığım anda kendi duygumdan sıyrılıp karşıdakine merkeze koyup bunu telafiye uğraşmak hala çok zorlandığım bir şey. Ama dediğim gibi hayatımın bu döneminde öncelikli motivasyonum kendimle olan ilişkimi daha iyileştirmek. O böyle sanki böyle bir sonraki senenin konusu gibi, yani daha ilerleyen zamanların konusu gibi hissediyorum. Hala tabii ki çok önemli. Bu hala benim dert ettiğim bir konu ama uygulamada hala zorlandığım bir konu. Ama zamanla o konulara da geleceğimizi umuyorum. Şöyle bir şey, bir ilişkinin daha iyiye gidebilmesi için iki tarafın da kendini dönüp sorgulaması, ilişkide sorumluluk alması gerekiyor. O yüzden ben kendi adıma bunu yapmaya çok gayret ediyorum. Başarıp başaramadığım tartışılır ama kendi adıma çabalıyorum. Karşımdaki, hayatımdaki hiç kimse de bu konuda bilinç düzeyinde direnç gösteren insanlar değil, çok şanslıyım ki. Ama tabii ki hepimizin yıllardır öğrendiği, bildiği, hayatta kalmak için bizi koruyan, uyguladığımız bazı işte ezbere davranış kalıpları var. Bunları değiştirmek hepimiz için çok zor. Ama işte fark ede ede, birbirimizle konuşa konuşa, beklentilerimizi söyleyerek ama beklentilerimizin ne kadarının bizimle ilgili olduğunu, ne kadarının karşımızdakiyle ilgili olduğunun da ayrımına vararak dönüştürebileceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Asla bireysel değil, hep birlikte yol alabileceğimiz bir alan. O yüzden mümkün mertebe hayatımdaki insanlarla bunun üzerine uzun uzun konuşmalar yapmayı çok seviyorum. Farkındalıklarımı onlarla paylaşmayı, onların fark ettiği şeyleri benimle paylaşmalarını, birbirimizi bu anlamda beslemeyi çok seviyorum.
Umuyorum ki sizlerle de böyle bir etkileşim içinde olabiliriz. Şunu gözlemliyorum. Çok kısa bir süredir şunu deneyimliyorum. Kendimle olan ilişkim iyileşmeye başladıkça, kendime olan şefkatim artmaya başladıkça başka insanlara da şefkatim, tahammülüm inanılmaz arttı. Yani bunu gerçekten hep duyduğum, kitap bilgisi olarak hep bildiğim ama uygulamada henüz çok yeni deneyimlediğim bir şey. Ve beni çok mutlu eden bir şey. Her gün böyle uyanıp bunu tekrar fark edip tekrar böyle hani tekrar sevindiğim bir şey. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. İçimin içime sığmamasına vesile bir şey. İkili ilişkilerimde dışarıdan gelen yorumları içselleştirmeden önce kendi zihin süzgecimden geçirmeye başladığımı fark ediyorum. Bu da bu anlamda bana kendime daha şefkatli olabilmek adına fayda sağlayan değişimlerden biri oldu. Şöyle ki, eskiden birinin bana yaptığı bir eleştiriyi belki çok daha kolay sahiplenip içselleştirebiliyordum. Öyle olduğuma ikna olmaya çok daha meyilliydim. Ama şimdi gerçekten bunu düşünüyorum. Diğer insanlarla olan ilişkilerimi, diğer insanların bana geri bildirimlerini göz önünde bulundurmaya çalışıyorum. Ve böyle gerçekten onunla eşleşecek ikinci bir yorum ya da işte başka birinin geri bildirimini yakaladığım anda o zaman böyle onu gerçekten ciddi ciddi oturup evet Ceren, bu demek ki sen de iki kişinin, en az iki kişinin gördüğü bir şey deyip değerlendirmeye alabiliyorum. Aksi takdirde yine tabii ki üzerine düşünüyorum. Karşımdakine böyle hissettirdiysem bunun benle ilgili bir tarafı da vardırı hala düşünmeye gayret ediyorum. Ama dediğim gibi daha az içselleştirerek. Bu süreçte fark ettiğime en mutlu olduğum şeylerden biri de duyguların iyi hissedilmesi, kabul gören ve kötü hissedilmemesi gereken duygular olarak aslında ikiye ayrılmadığı oldu. Yani büyürken şu bilgiyle büyüdük bence çoğumuz. Bazı duygular var, bunları hissedebilirsin. Bu çok okey, kabul gören, iyi insanın, ideal insanın hissetmesi gereken duygular. Bir de daha böyle kötücül duygular var. Bu duyguları sadece kötü insanlar hisseder. Hani yüksek sesle söylemeyi bir kenara bırakın. Hissetmek dahi sizin iyi bir insan olmadığınızın göstergesi gibi bir birçoğumuzun böyle bir kabulle büyüdüğünü düşünüyorum. Kıskançlık bunlardan biriydi. Benim için hissettiğimi kabul etmesi çok zor bir duyguydu. Söylemeyi bırakın, hani zihnime buna dair bir şey geldiği anda bile bana kendimi çok kötü bir insan hissettiren bir duyguydu. Ama zamanla şunu fark ettim işte dinledikçe, okudukça, terapide konuştukça. Bu duygu uğradıysa bize aslında bize bir şey söylemek istiyor, bir derdi var. Potansiyelimizle ilgili açığa çıkarmamız gereken bir şey var ya da sahip olmayı arzuladığımız bir şey var. Bununla ilgili bize anlatmaya çalıştığı bir dert var. Bunu gördükçe bu anlamda duyguları konuşmakta, kendime itiraf etmekte başarılı olmaya başladım ve bu benim için dediğim gibi hafifletici, sağaltıcı bir şeye dönüştü. Bir de mesela şöyle bir şey gözlemliyorum. Bu zaten üzerine okuduğum da bir şey. Erkekler için en kabul gören duygu öfke. O yüzden birçok erkek herhangi bir duyguyu açığa çıkarmak için ilk araç olarak öfkeyi kullanıyor. Yani bizim için endişelendiğini söylemek yerine mesela bunu öfkesiyle ifade edebiliyor. Kadınlar için de ben biraz tam tersinin olduğunu düşünüyorum. Ya da en azından kendi adıma böyle olduğunu fark ettiğimi söyleyebilirim. Öfke hep başka bir kılıf aradığım duygu. Yani öfkelendiğimi söylemek yerine önce o duyguyu içimde bastırmaya çalışıyorum. Karşıdakine söylerken kırıldığım şeklinde ifade etmeye çalışıyorum bunu. Ama öfkelendiğimi söylemek mesela beni çok zorlayan bir şey. Kendime de bunu söylemek zorlayan bir şey. Öfkeyi hep böyle başka bir duyguyla kamufle etmeye çalıştığımı fark ediyorum. O yüzden gelecek zamanlarda öfkemi ifade ediş biçimimde yol almak, alabilmek, bunu yüksek sesle söyleyebilmek hedeflerimden biri. Terapiyle birlikte tam olarak aynı ay seramiğe de başladım ve seramik yolculuğum da tıpkı terapi yolculuğum gibi hiç vazgeçmeden istikrarla sürdürdüğüm bir şey olabildi benim hayatımda ve bu bana kendimi çok iyi hissettiren bir şey. Bence ikisinin birbirini besleyen, daha doğrusu terapinin seramiği besleyen bir tarafı da var kesinlikle. Kendimde ilk kez şuna okey olduğum bir duruma dönüştü benim için. Bir şeyi yapmam için, bir şeyi sevmem için, bana iyi gelmesi için çok da iyi yapmama gerek yok. Bana sadece keyif verdiği için bir şey yapabilirim. Ben beri bunu şu an gözlemliyorum. Şu an ilk kez yüksek sesle söylüyorum. Artık işe yaramaz şeyler yaparken vicdan azabı çekmiyorum. Yani bütün gün evde oturup bana bir şey katmadığını bildiğim şeylere vakit ayırmak bende suçluluk duygusu hissettirmiyor mesela. Bazen gerçekten bir şeyi sadece bize iyi geldiği için yapmayı tercih edebiliriz. Yapmak isteyebiliriz ve yapabiliriz.
Videoyu çekmeye başladığımdan bu yana saatler geçti. Böyle gittim, biraz neler söylemişim diye baktım, sonra geri döndüm, söylemeyi eklemek istediğim birkaç şey daha söyledim falan derken neredeyse akşam oldu. Bugün böyle bir giriş videosu oldu. Çok da aslında hazırlanmadığım, bilinç akışıyla konuştuğum, muhtemelen böyle hani zihnimin kaydığı noktaları da dikkatli gözlerin yakalayabileceği bir video oldu. Ama temel hatlarıyla konuya giriş yapmış oldum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Bu konularda daha çok uzun konuşabilirim ve dinlemekten keyif alırsanız lütfen benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hatta ve hatta bugün yine bir arkadaşımla üzerine konuştuğumuz bir konu olarak şunu da hatırlatmak istiyorum. Etrafınızda, hayatınızdaki insanlara dair güzel bulduğunuz şeyleri söylemekten lütfen geri durmayın. Çünkü söyleyeceğiniz küçücük bir şey, bir iltifat, bir güzel söz karşınızdaki insanın bütün gününü değiştirebilir, gününü güzelleştirebilir. Sevdiklerimize ya da güzel bulduğumuz, övülmeye değer bulduğumuz şeyleri yüksek sesle söylemek çok kıymetli. Bunu yapmayı ne olur ihmal etmeyin. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için. Tüm güzellikler sizinle olsun. Güzel insanlarla dolsun etrafınız. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.